üç dört gün öncesi için söylüyorum. Yaklaşık işte bir aylık su potansiyelimiz vardı. Bununla alakalı gereken normal çalışmaların ve teknik çalışmaların hepsini Yeşil Körfez olarak ve D S İ olarak yapıyoruz. Marmara'nın belki de en iyi durumundayız ama olağanüstü bir kuraklık süreci sonundayız. İnşallah çok ciddi yağmurlar acilen yağar ama geçen seneye oranla mevsimsel aralığa oranla yüzde otuz yedi otuz sekiz daha fazla kuraklık var. Yani beklenen yağmurlar yağmıyor. İnşallah yağarsa tabii ki bu sorun çözülecek. Onun dışında Yeşil Körfez'in biliyorsunuz hem kamuya yani halka, belediyelere su temini ve beraberinde bazı işte sanayi kuruluşlarına su temini var. Örneğin işte Yalkim O S B gibi, Çiftlikköy'deki sanayi kuruluşları gibi, Altınova'daki tersaneler bölgesi gibi. Tüm bu sanayinin yani halkın dışında su verilen oran toplam içerisinde yüzde on dört. Bir de şey var, tankerle gemilere su satan İZSU diye bir firma var. Şimdi biz bundan on on beş gün önce, yani bunları daha önceden de planladığımız için onun satışını zaten kestik, yasakladık. Bir hafta falan önce de sanayiye yüzde elli su verimini azalttık, kamuya daha fazla pay kalsın diye. Hatta akabinde bir hafta sonra yüzde elli daha kısılmış şeyinden yüzde elli daha kısılacak. Onun dışında devlet su işleriyle barajdaki seviye artık sonlara gelirse o yüzey sularının temini için gereken teknik çalışmalar, kuyularımızla alakalı teknik çalışmalar, bize ait olmayan, sebebinde neden bize ait olduğunda bilmediğim ama Ortaburun göletinde acil bir durumda kullanmaya yönelik teknik ve bürokratik girişimler, aynı zamanda daha önceki yıllarda Kocaeli bağlantısında biliyorsunuz körelen Kocaeli bağlantısında tekrar yapmaya yönelik teknik ve bürokratik girişimlerin hepsini yaptık. Bundan sonrası bizim tasarrufumuz ve inşallah yağmur yağmasıyla alakalı. Genel su durumumuzla alakalı böyle bilgi vereyim. Şunu da unutmamak lazım. Halkımızdan ısrarla rica ediyoruz. Olabildiğince tasarruf edelim. Bütün amacımız da diğer belediyelerde oluşan, özellikle bu bölgede belediyelerde oluşan susuzluğu Yalova'da inşallah yaşamadan ucundan dönebilirim yağmurların yağmasıyla. Belki alacağımız işte son haftalarda kısmi gereken saatlerde belki su kesintisi duruma göre, yağmur durumuna göre yapabiliriz. Tarımda içme suyu kullanılması çok büyük handikap. Yalova için söylüyorum. O ciddi bir kayıp. Özellikle o konuda bilinçlendirme çabalamamız lazım. Bir de tabii ki su tasarrufu, hepimizin su en kıymetli şey. Onun dışında ilin orta ve uzun vadedeki suyla alakalı başlıklarını tabii ki devlet aracılığıyla işte baraj yapımı, göletlerin yapılması vesaire gerekiyor. Fakat bakıyorum mesela baraj yatırımları yıllar sürüyor. O konuda da sadece Marmara bölgesinde ve Yalova'da değil, bütün Türkiye'de suyu öncelikleyen bir yatırım politikası uygulanması gerektiğini düşünüyorum bireysel olarak. Kişi uzmanları tabii daha iyi bilir ama su önümüzdeki beş on yıl içerisinde Şimdikinden çok çok daha önemli. Yani iklim değişikliği bu şekilde ilerlerse çok çok daha önemli bir hale gelecek. O yüzden bizlerin Yalova'da içme suyunu temini anlamında Yeşil Körfez'in, atık suyla alakalı YASKİ'nin, belediyelerimizin, devletin, D S İ'nin, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın alternatif bütün projeleri masaya koyarak, ben tabii bu bölge için konuşuyorum, Yalova ilinin ve çevresinin su teminiyle alakalı orta ve uzun vadedeki sorunları da çözücü şimdiden çalışmaları muhtemelen yapıyorlardır ama daha da yoğunlaştırmaları, daha kısa sürede geri dönüşü olacak çalışmaları yapmak lazım.